Efendim Tek Rumeli TV'den iyi akşamlar diliyoruz. Ben Zuhal Yılmaz. Haftalardır hatta aylardır yerel seçimle ilgili sonuçları merak ediyoruz. Tüm Türkiye olarak bugün sandık başındaydık ve bizler de bize gelen grafiklerle bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Burada grafiklerimiz var. An be an gelen sonuçları açıklandıkça, sandıklar açıldıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ve Yusuf Doğmuş ile birlikte programı sunacağız. Sen de hoş geldin.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Birazdan seçimin heyecanını Tek Rumeli TV ekranlarından izleyicilere aktaracağız burada. Önemli grafiklerimiz olacak. An be an buradan izleyicilerimize paylaşacağız. Zaten özel bir konuğumuz var. İstersen sen anons et Sayın Zuhal.
Evet, deneyimli siyasetçi Kemal Abdullahoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetinizden dolayı.
Bizler de sizin değerli yorumlarınızı bekleyeceğiz. Bu sandıklar açıldıkça, biz de bu sonuçları gördükçe size bazı yorumlar yapmanızı isteyeceğiz.
Memnuniyetle.
Öncelikle bir soru sormak istiyorum size.
Memnuniyetle.
Bugünkü seçimler ve sonuçların siyasi hayata Türkiye'deki ne gibi etkileri olur?
Şimdi ilk baktığımızda, ilk gördüğümüz veriler şunu söylüyor. Türkiye İttifakı sandıkta gerçekleşti. Bu çünkü biliyorsunuz muhalefet dağınıktı. Hatta bölük pörçüktü. Tüm muhalefet partileri, CHP dışındaki partilerin tümü aday çıkardılar. Bağımsız olarak girdiler seçimlere. Ancak seçmen sandıkta ne olacağını büyük bir öngörüyle anlayıp ona göre oy kullandı. Buna da Türkiye İttifakı deniyor ama sandıkta kurulan bir ittifak bu. Bu açıdan Türk siyasi hayatında önemli gelişmelere de mutlaka yol açacak şu anki gördüğümüz tablo. Bu anlamda seçimlerin ben Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını öncelikle dilemek istiyorum. Sonuçta seçimler bitti. Kazananları tebrik edeceğiz. Kaybedenler de kazananları tebrik edecek.
Evet.
Demokrasinin temel erdemi de budur. Uzlaşma rejimidir demokrasi. Uzaklaşma, birbirini kırma, dökme değil. Tam aksine demokratik, çağdaş bir seçim sürecini birlikte yaşadık şu ana kadar artılarıyla, eksileriyle. Kazananları tebrik edeceğiz. Kaybedenler de kaybettiğine üzülmeyecek. Çünkü sonuçta kazanan da bu ülkenin iyiliği, menfaati için çalışacaktır. Bu anlamda çok sevindirici görüntüler alıyorum. Seçim sonuçlarını da çok büyük bir sürpriz olarak görmüyorum. Türk seçmeni bazı sorunların faturasını kesmeye başladı iktidar partisi de. İlk aldığım izlenim bu.
Öngördüğünüz bir şeydi yani bu sonuçlar şu anda.
Evet, evet.
Size bir sürpriz olmadı. Evet.